Son birkaç gün içerisinde bildiğin üzere Luna Coin'de üç katına kadar bir yükseliş gösterdi. Yani bir dolar seviyesinden altı dolar kadar ulaşmayı başardı. Kritik destek direnç bölgeleri nelerdir? Luna Coin'de yükseliş devam edebilir mi? Nereden düşüş gelebilir gibi analizlerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Hemen analizimize geçmeden önce Luna Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen analizimize geçecek olursak, İlk başta geçmiş analize baktığımızda Luna Coin şu bölgelerde bir yatay seyrini koruyordu. Yani iki dolar ila bir dolar arasında böyle bir yatay seyrini koruyordu. Ardından dün itibariyle çok büyük bir pump geldi. Bu pump'ın oranına bakacak olursak şöyle bir yükseliş yapmış. Yaklaşık olarak yüzde iki yüz doksan üçe yakın bir yükseliş yapmış. Tabi bu Luna Coin yedi nokta seksen beş dolarlara kadar gördü. Şu anda altı dolara kadar bir geri çekilme yaşandı. Tabi bu düzeltmeler çok normaldir. Çünkü coin bir dolardan yedi dolara çıkıyor ve beş dolar gerilemesi çok normal bir şey. Şimdi şu anda şuradaki direncimizi kırdık. Yani burada bir direnç lokasyonu vardı beş dolar seviyesinde ve buranın üstünde günlük kapanış yapamadık ama dört saatlik kapanış gerçekleştirdik. Yani şurada gördüğünüz üzere dört saatlik kapanışı yapmışız ama hala günlük bir kapanış gerçekleştirmedik. Şimdi bugün itibariyle gece üçte beş doların üstünde günlük kapanış yapabilirsek buradaki direnç lokasyonu iptal olacaktır. Buradaki direnç lokasyonu iptal olduktan sonra burası desteğe dönüşebilir. O yüzden beş doların üstünde günlük kapanış görürsek bugün çok olumlu olacaktır. Eğer bu kapanış gerçekleşirse diğer hedefimiz de bu bölge olabilir. Yaklaşık olarak sekiz nokta otuz beş dolar seviyesi. Yani bir sonraki kritik direnç bölgemiz orası olacaktır. Ardından burası da aşılırsa biz analizlerimizi yenilemeye devam edeceğiz. Yani analizlerimizi güncel olarak devam ettireceğiz. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi beş dolar seviyesinden bahsettim ama dün itibariyle beş nokta on bir seviyesinde kapatmış. Tam bir sayı verecek olursak tam kapanışını yapması gereken bölge beş nokta otuz üçün üstünde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani ben beş doları biraz daha düz bir sayı vermek için söyledim. Yani tam olarak beş nokta otuz üçün üstünde kapanış yapabilirse günlük olarak ileriki hedeflerimizi bahsettik. Şimdi Luna Coin'i CoinMarketCap sitesinden inceleyecek olursak zaten hacimde devasa bir yükseliş oldu. Hacme baktığımızda yüzde üç bin yüze yakın bir yükseliş yapmış. Piyasa değeri ise yedi yüz elli sekiz milyon dolara kadar ulaşmış ve yüzde iki yüzlük bir yükseliş olduğunu görmekteyiz. Zaten buradaki piyasa değeri yükselişi anında fiyatı etki etmekte. Yani fiyatın yükselmesiyle birlikte otomatikmen Luna Coin'de de bir yükseliş görmekteyiz. Şu anda zaten video sırasında da altı dolar kadar ulaşmayı başardı. Şimdi eski bölgelerde ne oldu Luna Coin'de? Mesela eskiden Şu sıfır bölgeye kadar düştükten sonra şurada bir çıkış gördük. Yani yirmi altı dolar kadar anlık bir çıkış gördük ve yirmi altı dolardan yine satış ince iki dolar bir dolar bölgesinde bir yatay seyrini gerçekleştirdi ve yeniden altı dolara çıkmayı başardı. Yani buradaki hedefler geçerli olduğu sürece bir sonraki hedeflere vermeye çalışacağız. Benim Luna Coin hakkında analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.